Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir halka arz ile karşınızdayım. Aynı zamanda bu hafta bu taze halka arzlar, işte Europower ne yapar, Green Türk ne yapar, işte Exxon, Akfen şudur budur ne yapar gibi yeni bir video da çekeceğim. Bu yüzden takipte kalmanızı öneririm. Big Chef halka arzı Twitter'da orada burada çok konuşulan bir halka arz ve konuşulmasının nedeni de işte bir restoran halka arz oluyor. Bu halka arzının cıvıkı çıktı. İşte artık girilmez. O da halka arz olsun, bu da halka arz olsun gibi çok affedersiniz sığ yorumlar yapılıyor. Yani Big Chef'in neden küçümsendiğini çok anlamadım. Çünkü Big Chef bakınca arkadaşlar birçok şubesi olan, yurt dışında da şubesi olan ve büyük bir firmadan bahsediyoruz. Uzun süredir olan bir firmadan bahsediyoruz ve yurt dışı misyonlu bir firmadan bahsediyoruz. Tabii bizim ülkemizde ki şunu da söyleyeyim, Big Chef borsada yer alan şirketlerinde birçoğundan da şu an için marj olarak, kar olarak, potansiyel olarak üstündür. Hani hiç değilse büyüklük olarak üstündür. Bu tabii bizim borsamızda neden eleştiriliyor? Bizim borsamız yeni bir borsa, genç bir borsa, çok az şirket var. Bundan 5-6 sene öncesine bakarsanız 200-300 şirketle işlemler yapıyorduk. Başka ülkelere gittiğimizde, Amerika'ya gittiğimizde ya da Avrupa'daki borsalara gittiğimizde zaten Big Chef büyüklüğündeki şirketler halka arz olurlar. Şirketlerin halka arz olması hem şirketler açısından iyidir hem de bir risktir ve bu riski almaları güzeldir. Yani şeffaf olmaları gerekiyor ve onlar için avantaj %0 ile kredi almış oluyorlar ve kasalarına para almış oluyorlar. Yani Big Chef'in halka arz olmasında herhangi absürt bir durum yoktur. Big Chef büyüklüğündeki firmaların da halka arz olması gayet tabii güzel bir şeydir. Bu arada videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeyeceğim ama videonun başlangıcı ile sonu da farklı olabilir. Hani videonun başlangıcında Big Chef'i övdüm ama bu halka arz ile ilgili de soru işaretlerim olduğunu söyleyeceğim. Videoyu izlemeye devam ediniz. Bu videoda işte zaten Big Chef'in halka arzına katılacağım, ne kadar katılacağım, kaç lot verir ama sonrasında da ne olur gibi şeylere de değineceğiz. Şimdi arkadaşlar halka arzımız 3, 4, 5 Mayıs'ta olacak. Yani çarşamba, perşembe, cuma günü olacak. İlk eleştirileceğim nokta 830 milyon TL büyüklüğünde bir halka arz ve halka açıklık oranı %37. Bana şöyle geldi. Özellikle 750 milyon TL'nin üzerinde tutulmuş ve böylece %100 bireysele pay ayrılmamış bir şekilde %20'de yurt içi kurumsala da pay ayırmaya çalışılmış gibi geldi. Yani bu halka arzda normal şartta halka arzlık açıklık oranı %25, %30 olsaydı 830 milyon TL'nin altında, yani 750 milyon TL gibi bir pay olurdu. Bunda da %100 bireysel ayrılırdı ama bir şekilde yurt içi kurumsala da pay ayrılmaya çalışılmış gibi geldi bana.
22,5 TL'den dedik, 34 milyon lot dedik ve 3 milyon lot da ek satış olacak. Eğer bu ek satış olursa da hop bireysele gelecek. Böylece oranda işte aşağı yukarı yüzde, şu an biraz kafadan hesaplayacağım ama %84 gibi bir şey oluyor sanırım. Bireysele ayrılan pay. Şimdi burada önemli bir şey kullanım alanları bana gayet makul geldi. Yurt içi ve yurt dışı restoran büyümesi, işte %20 %30 ile borç kapayacaklar ve işletme sermayesini ayıracaklar. Genel olarak ortaklarda bir pay satışı ve para alma durumu var. Yani işte daha çok tabii ki de direkt sermaye arttırma olmasını ben şahsen tercih ederdim. Günlük geri alım taahhütü olması ilk aşamada bizim için bu halka arzda önemli. Buna bir çek atalım, bunu unutmayalım. Satmama taahhütü var ortakların ve ihraççıların. Güzel. Halka arz iskontosu %26 demiş. Kime göre, neye göre %26'lık bir durum var mı? İşte bunu zaten fiyat tespit raporlarında sayfalarda görebilirsiniz nasıl verildiğini. Bireysele eşit dağıtım dedik. T1, T2 yok arkadaşlar. Bu yüzden de siz eğer hisse satıp alacaksanız 3 Mayıs'ta satmalısınız. Hocam 3 Mayıs'a kadar ne geliyor? Europower geliyor. Europower'ı bozar mı 3 Mayıs'ta? Yani normal şartlarda bozmaması lazım. Ama evet 3 Mayıs'a geldiğinizde arkadaşlar bu Europower'ın 7. günü mü ne oluyor? Europower'ın eğer bozulacaksa bozmasına tuz biber olabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi burada eksik bir bilgimiz var mı? Bir bakalım da birazcık fiyat tahmini yapalım ve izahnameye bakalım. Şimdi arkadaşlar fiyatta şu benim dikkatimi çekti. 830 milyon dedik. Halka açıklık oranı %37 dedik. Bunu 3 ile çarpsak yani 2.4 milyar TL büyüklüğünde bir şirket olduğundan bahsediyorlar. Aşağı yukarı işte 2,5 milyar TL'ye yakın bir şirket olduğundan bahsediyorlar. Şimdi mevcut durumda arkadaşlar bizim gıdada işte Göknur, Eksun, Ulun gıdalara bakalım birazcık böyle işte BİM'e bakalım, şok marketlere bakalım. Hani aklınıza gelebilecek hepsine bakalım. Bu arada Big Chef eleştiriliyorlardı. Mesela Tınaztepe'de 2-3 şubeli binalı bir hastaneydi. Onkasen bir laboratuvardı. Hani Big Chef'in eleştirmesini cidden anlamadım. Ya da SDTR tamam uzay firmaları yapan 100 kişilik bir şirketti. Yani SDTR de bu arada katılım endeksine uygun değildi. Katılım endeksine uygun olması arıza katılımları düşürür mü? Çok düşürmüyor arkadaşlar. O biraz lafta kalıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi 2,5 milyar TL büyüklüğünde bir halka arz demiştik. Bunu mobilden izleyenler göremez. O yüzden birazcık şey söyleyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. 2022 yılında arkadaşlar bu şirketimiz 100 milyon TL kar etmiş. Tamam, gıda enflasyonunu ekleyelim. Mesela şu 4 ayda daha fazla kar etmişlerdir filan, hani büyümeleri de ekleyelim. Ancak 2,5 milyar TL'lik bir şirketin 100 milyon TL kar eden bir şirketin fiyatı bana biraz iddialı geldi. PD bölü DD'sine bakarsanız o da iddialı geldi. Yani halka arz olan bir şirketin biraz ucuz olmasını bekleriz. Ama Big Chef'in şu hali bile ki halka arz gelirinin hepsini hesaba katsak bile mevcut durumdaki potansiyelli zaten ucuz kalmış şirketlerden pahalı. Hani bu bana birazcık garip geldi. Ben fiyatı pahalı buldum. Bu yüzden de ben bu halka arzda Big Chef'e katılırsam da elimde böyle hodl edip tutmam. Çünkü benim biliyorsunuz stratejim, ben mümkün olduğunca unutmaya çalışıyorum bu halka arzları. Eşimin, dostumun da girdiklerinde böyle hani ilgilenmeyen, mesela babamın hesabı var, annemin hesabı var. Onlara hiç bana yani tutturmam. Bu zamana kadar mesela son halka arzlardan PL turu sattırmıştım. Ah gazı hiç sokmadım. Maçkoli'yi de sattırmıştım. Big Chef de benim tutmayacağım halka arzlara girer bu fiyat performansından dolayı. Ucuz bir halka arz olsaydı tutulurdu. Çünkü ben restoran sektörünü ve büyümelerine güveniyorum ama pahalı olduğu için ben bu halka arzı alırsam tutmam. Peki alır mıyım? Şimdi fiyat istikrarları ve geri alım taahhütleri fena değil. Zaten az bir pay düşeceği için alırım belki. Sırf takip etmek için ikinci gün satarım. Hani içerik üretebilmek adına gözümün önünde olsun diye alırsam alırım. Belki de almam. Etrafıma da kolay kolay alın diye tavsiye vermem. Kaç lot düşer kısmına gelelim. Bu arada şu andaki videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın diyeyim. Şimdi ek pay hariç 1,5 milyon kişi başvuru yaparsa arkadaşlar 18-19 lot düşer. Ek payların dahil olduğunu ve çok az kişinin başvuru yaptığını düşünürsek de 26 lot gibi bir şey düşer. O da 585 lira demişler. Yani burada arkadaşlar 700 liralık bir işte 30 lotluk, 35 lotluk bir başvuru yaparsanız eğer istiyorsanız bu halka arza katılmayı sizin için gayet garanti olacaktır. Ben açıkçası 2 milyon gibi bir katılım bu halka arzda beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Hani bu halka arzı da benden sonra da inceleyecekler olacaklardır. Ben uzmanların da çok beğenmeme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Fiyat istikrarından dolayı muhakkak ki belki bir iki tavan yapar. Onu değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Ona lafım yok. Kendi riskleridir, kendi kararlarıdır diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayınız. Twitter'da da değerli paylaşımlar yaptığımı düşünüyorum. Ayhan Kayan 14 yazmanız yeterli. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakınız. Esenle kalınız.